Avrupa'nın vebalısı Yahudiler diye bir yazı yazmıştım. Bir dönem, yani binlerce yıl aslında, tamam mı, Roma İmparatorluğu'nun e, en başından itibaren süreci başlattığınızda aslında Yahudiler Avrupa'da vebalı muamelesi gördüler. Bu bir hakikat. Yani mesela e, Avrupa'da bir salgın hastalık çıktığı zaman ilk önce Yahudilere suç atıyorlardı mesela. Diyorlardı ki bunların yüzünden bu başımıza geldi. Hadi hurra Yahudileri hemen işte, yani bu Hitler e, Yahudileri yaktı ya hani, bu aslında Hitler bu anlamda ilk kişi değildi. Hitler halkanın, yani son halka, zincirin son halkası. Oraya gelene kadar, Avrupa'da Hitler'e gelene kadar o duyguyu besleyen, Avrupa'da kökleşmiş yaygın bir Yahudi düşmanlığı vardı zaten. Bu çok temel. Hatta Avrupa'da bir cüzzam hastalığı çıktığı zaman Yahudilere de cüzzamlara giydirdikleri elbiseyi giydirdiler. Dediler ki e bunlar cüzzamlı ama bu cüzzama da bunlar sebep oldu. Bunların yüzünden ortaya çıktı. Bu günahkarların yüzünden oldu bu dediler yani. Şimdi Hristiyanlarla Yahudileri karşılaştırdığın zaman nasıl oluyor? Biri birine göre kafir, öbürü de öbürüne göre peygamber katili, değil mi? Yani nasıl oluyor da bu iki tane birleşmez bir araya geliyor bugün de bu kadar büyük katliam yapıyor? Ya da nasıl oluyor da vebalı gibi görülen ve Avrupa'dan sürülen, tard edilen bu efendim Siyonistler aslında içlerinde en güvende yaşadıkları, korunaklı oldukları Müslümanlara karşı bugün bu kadar büyük bir zulüm ve katliam yapıyor? Şimdi eğer burada bir tarih, bir hakikat varsa, o hafıza gözüyle görüyorsak, nasıl oluyor da bu Yahudiler bugün bu kadar bu tarihsel hakikate rağmen körleşerek kendilerine zulmedenlere değil de o zulümden kendilerini koruyanlara karşı bir katliam yürütebiliyor, değil mi? Heh. Şimdi birisi bir perde, perdenin bir tarafı burası. Bu bir hakikat. Bugün aslında kendilerini koruyan anlayışa karşı bir zulüm ve katliam yapıyor. Neyle? Ürettiği mizansenlerle, mizansenlerle, kafasında geliştirdiği bir takım işte efendim e, imajlarla, hayallerle, ütopik şeylerle bunu bir gerçek formunda sunarak orada bu hakikatmiş gibi ortaya koyarak bunlar üzerinden bir temellendirme yapıp Müslümanlara katliam sergiliyor.